Gel gel çikolatam yanıma, yavaş yavaş sokul bana. Rumba da rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın?
Operasyon başlasın.
Kutur kutur baby.
Haydi yallah bunla beni.
Hadi salla salla baby.
Ne hale koydun beni.
Kutur kutur baby.
Sen kudurttun beni.
Hadi salla salla baby. Of yandım aman aman.
Ultim geldi. Sage'in de ilgi var da kıyafet gizliyor gibime geliyor ya. Bakayım baldırlar falan yok.
Evet. Sen pikle, ben E
Şifacı indi. Yavaşsın.
Bu nasıl bir flash ya?
Ah! Ah!
Aa, içeri girmiş, içeri girmiş.
Bir düşman kaldı.
O da tavandaydı.
Çok net. Yolumuza çıkmıştım.
Nice. Güzel.
Nasıl döndüm kanka?
Bir anda bir anda.
E, E bastım, seni bekliyorum kanka.
Kanka. Tamam kanka.
Atacağım direkt.
Bu neydi?
Düşman görüldü. Tam kafadan.
Diyorum kanka. Hocam.
Burada adam.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Güzel.
Ya bu Spike neden? Gel yine ikimiz buradan girek. Ama biz ne yapalım biliyor musun kanka? Bir tık bir tık geç gösterelim. Nasıl? Adamlar B'deyiz sansın.
Yo, bence direkt ikimiz açarız burayı. Kaçtı iki iki adam sıfır. Baksana sonuncu üç adamı. üç adam sıfır kaçtı.
Tamam o geçsin kanka, sonra gösteririz. Saklan hatta köşeye. Kal burada. Sıkıntı yok, ölsünler. Azaldı.
Eğil.
Duydum seni.
Görüş kısıtlanıyor.
Koru kanka.
Şimdi.
Ya sağ tarafa bakayım derken geldi ya. Kanka sağın geldi.
Bir düşman kaldı.
Sonda A'da A'da adam. Tamam patladı, kaç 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 kaç. Kaç kanka kaç, patladı. Güzel, nice to.
Bak burada ka kahvehane varmış lan Erkan.
Ha burada bir kıraathane var ya. Star Sakso.
Gel bir de oynayak buradan. Gel gel gel.
Gel Kardo, bak sana bir taktik göstereceğim. Gel gel Kardo'm gel. Bak bu solda. Salak.
Bak.
Biri gitti.
Abi nasıl gitmiyor ya? <laughs> Şu silaha bayılıyorum ama ya. Tam zevkine oynanacak silah. Ne?
Nereye geliyorum? Spike A'da.
Bir tanesinin canı bayağı az kanka.
Nerede kanka?
A'daydı. B'ye dönüyor Spike yavaştan. Aşağıdan gelen adam bir heal bassana kanka. Canı yirmi sekiz Raze'in.
Tamam.
Senin için.
Senin için. Bak sağında var.
Bir düşman kaldı.
Korktum.
Kal orada.
Oh yeah.
Allah sen oturacağın yeri.
Son otuz saniye.
Kanka orada. Ön taraf.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
İkisi de City. Viper
Tavanda tavanda tavanda.
Viper City gelecekler kanka. City. Eminim beni City gelecekler.
Ya kardeşim B'ye koşsana, bak bomba B'de.
Oğlum bunlar koştu koştu. Ka kanka Reis orada değil adamlar.
Kanka Reis orada değil adamlar. Adamlar B'ye gidiyor oradan kanka, geçtiler.
Adamlar B'ye gidiyor oradan.
Dünyama hoş geldiniz.
Oo.
Bir düşman kaldı.
Çözüyor, çözüyor, çözüyor.
Çözüyor kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamsın.
Helal kanka. Şu Reis'e ana bacı söyleyeceğim çıkarken hatırlat.
Yemeğimle oynamadan edemiyorum.
Tamam. Al kardo bombayı. Ya ana bacı girişeceğim adama kanka.
Peki ben sana biraz hasar ye de heal basayım.
Oy ya, taktiğe bak.
Ezip geçin.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Buraya geliyor. Yo.
Burada sağda ses var.
Görüş kısıtlanıyor.
Geldi soldan. İki geldi. İki tamam var.
Karbon yemedim, biraz sağlı solda dur.
Heal. Heal var mı?
İyileştiriyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Gel gel. Ben bunları yapacağım biliyorum.
Bakın şimdi. Kır. Yerde kal.
Mal evladı seni.
Erkan iş on saniye diren, on saniye bana gel.
Şşt, tamam tamam sakin ol. Onu vur, onu vur bizden.
Vuramıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramıyorum kanka, gel ya şuraya.
Üç.
Ya. Çözüm.
Bir düşman kaldı.
Olsun. Bela attım. Bir de seviyorum dedi sana varıyorum dedi.
sekiz kill yedi asist. Bu, bu devam edersem atsın yani bence.
Acımıyorum.
Katılıyorum.
Kanka sağ var. Hello motherfucker.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Aha, geliyor biri.
Görüşürüz. Bay bay.
Bir düşman kaldı. Üç.
Abi o adam. Adam oyunu iyi ya. Ne gerek var? Ne diyor lan? Oyundan mı konuşuyor birileri? Ben mi duymuyorum?
Bilmiyorum kanka ben. Oyundan konuşmuyorlar.
Dümdüz edelim.
Ya. Türk server'a denk geldik yine. Şu. B'deler. B'deler abi.
Sobe.
Bir düşman kaldı.
Adam.
Sen mi beni geçecektin?
<laughs>
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi hayvan herif.
Herhalde.
Adam vuruyor ya. A'dalar herhalde bu sefer ya bence.
Şahsen senin iyi, iyi oyuncunun karşısına ben gitmem. B'de o adam oynuyorsa gitmeyeceksin. Spike.
Spike yerleştirildi.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı. Üç.
Bakın şimdi.
Hay ben vuracaktım onu ya.
Ben vuracaktım, mermim bitti. Bana kill lazım.
Tertemiz.
Baksana sıfır mermi kaldı Stinger'da. Tak tak. B'de herhalde yine ya. Yine B büyük ihtimalle.
Var. Mid iki.
Siz midi tutun, biz burayı alırız abi. Çocukta. Bir tanesi burada garanti.
Vay götte güçlü üç.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor abi?
Tertemiz.
<laughs> Bir ara sprey kaçtı, mermiler nereye gitti ben görmedim ya.
Of, ben utandım yani.
Vallahi ben de utandım o spreyden.
Bu kadar az öldük amına koyayım. Dik at. on asist aldım. Bu kadar az öldüm.
Seyrediyor musun? Efsane rush taktiği göstereceğim şimdi.
Görüş kısıtlanıyor.
Hadi bakalım. İlk kan misali Rexay. Bence bunlar burada ama bilmiyorum ya. Neyse kill zorlayalım biraz. Kazanırız herhalde ya. Çok fark açık.
Kapatsana kanka, kapat kapat.
Ana! Ne o saatlerce beni vurmadı mı o adam?
Bir düşman kaldı.
Vallahi saatlerce vurmamış beni adam. Arkamda beklemiş. Enteresan abi, adamı vurdu. Low H P. Ha gayret Kaan. Kaan abi uçak mıydı yine?
Çıkmayacağım, çıkmayacağım ya. Beni bekliyor kanka o.
Kanka canı bir, çok az lan. Bir beş altı canı falan var.
Son otuz saniye.
Vurursun yani direkt. Oralarda bir yerde. B'de B'de B site'da B site'da Kaan.
Spike yerleştirildi.
<laughs>
Çocuk bu.
Ha, hemen bir şım aramaya başlayalım.
Ne?
Adam bombayı çözmüyor mu?
Çözsene push.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
<laughs> Ne yapıyorsun ama? Ne derdi?
Savunucular kazandı.
İşte böyle.
Güzel. Nice.
Helal olsun size be.
Ama bu sefer de lig edersin kanka bu arada. Atsın yani beni.
Bence de atmalı yani.
on üçe, on üçe beş yendik.
Bre.
Üstüne kill sayım da ölümümden fazlaydı.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa yoruma yazın, yaparız. Hadi eyvallah.